Evet, sonunda kendi dünyama geldim ve uzun zamandır köpeğim Mimi'yi beslememiştim. Gideyim bakayım Mimi neredeymiş. Mimi neredesin? Mimi hadi gel, sana kemik getirdim. Nerede ya bu köpek, burada mı acaba? Hey Mimi. Ay Mimi sen burada mıydın? Ay annesinin gülü, al. Al bakalım sana kemik kemik yersin, tamam mı canım benim?
Evet, işte size demiştim. Buranın kralı benim, Moni Monikoğlu.
Ne? Ne kralı be? Ne oluyor burada? Hece, Heymoş, baba ne yapıyorsunuz ya siz burada?
Sessiz ol, sessiz ol. Konuşmasından nefret ediyor. Sakın konuşma.
Kralın lafını bölmeyin. Size ben kaç kere söyleyeceğim. Herkes beni dinlesin. Şimdi bugün
Ne kralı be, ne kralı ya? O ejderha ne öyle ya? Ejderhanın ne işi var burada? Nereden buldum o ejderhayı?
eğer dediklerimi yapmazsanız ejderha Monikoğlu sizi yakar yutar.
Kralım çok yaşa, kralım çok yaşa. Hiçbir şey yapmayacağız. Ne isterseniz yapacağız.
Bizi yakmayın kralım.
Çok yaşa.
Aferin aferin, böyle olun işte, böyle dediklerimi tek tek yapacaksınız. <laughs>
Bu nereden buldu ejderhayı ya? Tek blok kazarak mı buldu acaba? Gerçi bana biri tek bloklardan değişik şeyler çıkıyor demişti ama yani ejderha çıkabileceğini hiç düşünmemiştim. Aa, çok sinir oldum. Burası benim dünyam Moni. Sen de kral falan değilsin. Gideceksin. Aa, bu ne ya? Bu ne var ya?
Ya sen ne diyorsun ha? Ne dedin sen, bir daha söyle bakayım, bir daha söyle.
Hayır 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 bir şey demedim yani, benim dünyam dedim, burası benim dünyam ya, benim serverım Moni. O yüzden bir şey yapmıştım ama.
Burası benim dünyam, senin dünyan falan değil. Nereden senin dünyanmış ha?
Lia abla uzak dur. O kralımız çok sinirli ve çok güçlü.
Evet, hele o ejdere var ya, sakın yaklaşma. Tek lokmada yer seni kızım.
Dibindesin ejderin.
Ee, evet dibindesin ejderin, bir de bana diyorsun Moni. Bak seni güzellikle uyarıyorum. Burası benim dünyam ve benim alanım. Burası benim evim, içeride benim köpeğim var. Yani bunlar da benim arkadaşım. O yüzden krallık yok. Yani beraber oynayacaksak oynayalım ama kral falan yok yani.
Bak şimdi bak, beni dinliyor musun bak, iyi bak bana, görüyor musun beni ha? Görüyor musun?
Ne yapıyor? Ne yapıyor ya baba, ne yapıyor? Aa, üstüme üstüme gelme.
Uzaklaş, uzaklaş kızım, eğil.
Eğer benim sözlerimi dinlemezsen var ya burayı mahvederim. Beni duyuyor musun? Bana karşı diz çökeceksin.
Hayır, ben sana diz falan çökmeyeceğim. Burası benim dünyam. Defol buradan.
O zaman benden günah gitti.
Aa, baba. Aa, hayır, hayır, hayır Mimi. Mimi ne yapıyorsun Moni? Mimi, baba iyi misiniz? Mimi, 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 hayır.
Benden günah gitti.
Hayır, hayır, tamam, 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 tamam. Bırak, bırak, bırak. Mimi'yi bırak. Evimi de bırak, tamam mı? Aa, Mimi, Mimi gel, gel, gel. Hayır, ne yapıyorsun? Baba yardım et.
Seni uyarmıştım, seni uyarmıştım.
Kralım yapmayın lütfen.
Kimse bana karşı çıkamaz.
Yapmayın lütfen Moni.
Oh, oh, Mimi, Mimi, Mimi. Aa, Mimi'ye ne yaptınız, ne yaptınız Mimi'ye? Ne istedim Mimi'den Tamam tamam tamam, bırakın bırakın evimi, tamam mı? Ne isterseniz yapacağım. Aa, hayır hayır, ben de yanıyorum ya. Niye yaptım bunu, niye?
Hak ettim bunu. Sana dedim ki benim emirlerime uy dedim, uy.
Lia abla niye böyle bir şey yaptın? Mimi de gitti, evin de gidiyor.
Gerçekten ya, keşke dediklerini yapsaydın.
<laughs> Tamam, gidin buradan, tamam mı? Evimi söndüreceğim ve tamam kralım, tamam tamam mı kralım, tamam, önünüzde diz çöküyorum, tamam mı? Lütfen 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 bana zarar vermeyin.
Evet işte böyle akıllı olacaksın.
Ee, Mimi gitti, Mimi gitti, tamam bırakın da evimi söndüreyim. Ne yapıyorsanız yapın, tamam mı? Ne yapıyorsanız, ben size bulaşmayacağım.
Gelin askerler, beni takip edin.
Tamam efendim, geliyoruz.
Geliyoruz efendim.
Of of Mimi, of of Mimi de gitti. Zar zor evimi yapabildim ama artık bir köpeğim yok. O Moni'den var ya, öyle bir intikam alacağım ki, öyle bir intikam alacağım ki. Gerçek kral kimmiş görecek. Oo, Mimi'yi çok özlüyorum ya Mimi. Umarım bir yerlerden beni izliyorsundur, tamam mı? Seni bir gün bulacağım. Şimdi o Moni nereden buldu o ejderhayı? Benim de bulmam lazım. Bana bir ejderha lazım.
Çabuk hadi, biriniz tarlayı ekeceksiniz, diğeriniz hayvanları besleyeceksiniz. Hadi hadi hadi.
Tamamdır efendim. Ben hayvanları besliyorum hemen.
Ben de tarla yapayım, tamam mı?
Hadi Eymoş kırmaya devam et. Aferin aferin.
Of, elim yoruldu, ne olur bırakayım ya. Evet evet, birazcık da sen kır.
Aa, tamam ben kırarım, tamam mı? Ben kırarım.
Eymoş sen gidip ev yapıyorsun. Lia sen de kırmaya devam ediyorsun hadi.
Ev mi?
Evet ev yapacaksın.
Tamam tamam.
Çabuk çabuk.
Of, ne evi ya?
Ben kırarım.
<laughs> Ne yapacağım şimdi?
Hadi krala itaat et, tamam mı? Krala itaat et kralım. Ben de işte sizin dediğiniz gibi çok güzel bir şekilde kırıyorum, değil mi? Bakın nasıl.
Kaz hadi kaz kaz. Kral Moni her zaman en iyisini hak eder. Çabuk kaz.
Tamam ya tamam. Kesin var ya, kesin arkadaşlar buradan çıktı o ejderha. Başka nereden çıkacak ki?
Hadi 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 devam et devam et.
Kralım nasıl oluyor? Güzel oluyor mu? Yapabiliyor muyum?
Devam et. Hiç de güzel olmuyor. Vallahi sopayı yiyeceksiniz ha.
Nesi güzel olmuyor ya? Nesi güzel olmuyor? Oluyor işte.
Hepiniz sopayı hak ediyorsunuz. Çabuk iyi çalışın. Hey, hey yaşlı adam seni var ya harbi mahvederim ha. Daha hızlı çalışsana.
Babama neler diyor ya, baksanıza.
Kralım hayvanları da besledim, tarlaya da yardım ediyorum. Daha ne kadar hızlı olacağım.
Hmm.
Ha, tamam hadi.
Ee, Moni sen yani kralım, siz hiçbir şey yapmayacak mısınız? Duracak mısınız öyle? A, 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 tamam tamam.
Sana mı kaldı bu? Ha? Sana mı kaldı?
Tamam tamam ya, ben devam ediyorum ya. Ne kadar kötüsün ya.
Bırak onu, elinle kıracaksın. Çabuk bırak onu.
Elimle mi? Aa, tamam bakın elimle kırıyorum, oldu mu? Elimle kırıyorum, evet bakın.
Kır hepsini, elinle kıracaksın. Çabuk diyorum.
Ya biraz da Emoş'a baksana nasıl oluyor evin. Belki kötü yapıyordur evini. Git bir bak bence.
Ben mi? Kötü mü? Yok yok, kötü yapmam ben.
Hmm.
Emoş bak yapıyor yapıyor.
Ha, yap yap yap.
Hmm.
Hadi çabuk ol.
O yumurtayı bulacağım. Kesinlikle buradan çıkacak kesin. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Lütfen ya, lütfen ya, lütfen bir tane de gelirsin ya. Aa, bir dakika, bu ne lan? Aa, aa, arkadaşlar gördünüz mü? Gerçekten bir yumurta buldum. Aa, bunu görmemeleri lazım. Bunu benim elimde görmemeleri lazım. Aa, nereye koysam acaba? Nereye koysam? Aa, bir yere koymam lazım. Saklamam lazım ama. Bir dakika. Şuraya, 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 şuraya bir yere koyabilirim.
Çalışın.
Aa.
Neredesiniz? Lia neredesin?
Bir dakika arkadaşlar, bunu görmemesi için benim bir şeyler yapmam lazım. Ay çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Nasıl olur ki yani? Nasıl olur? Ejderha nasıl doğar ben bilmiyorum ki.
Şu kapıyı Lia.
Ah.
Aç şu kapıyı.
Bir dakika, bir dakika. Tuvaletteyim, tuvaletteyim. Hayır, Bonnie gelmeden. Ah, eh, sana bir tuvaletini bile yaptırmıyorsunuz ya.
Al aylık maaşın bu senin, tamam mı?
Bu ne ya? Süt mü bu? Ne bu?
Evet evet. Ha, hadi gelsin herkes, maaşları veriyorum çabuk. Al bakalım sana da bir bardak süt.
Aa, inanamıyorum ya, inanamıyorum.
Ece gel buraya. Sana da bir süt. Eymoş çabuk in aşağıya, süt veriyorum.
Heh, geldim geldim, süt mü?
Kralım sağ olun kralım, çok yaşayın.
Çok yaşa kralım.
Evet evet devam edin, hadi çalışmaya devam edin.
Ah, evet kral, çok yaşa. Evet, en iyi kral bizimki.
Hadi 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 için nasıl ama beğendiniz mi? Hepsi bayat süttü.
Ee, ama çok iyiydi yani, çok iyiydi.
<laughs>
Bakın ben içiyorum, o kadar iyiydi ki. Çok iyi kralım, o kadar iyi ki. Ee, benim tuvaletim geldi. Bir tuvalete gidebilir miyim? Bir sel olmuşum da.
Git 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 git, burayı pis etme çabuk.
E, tamam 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 tamam. Aa, aa. Arkadaşlar zar zor geliyorum, zar zor geliyorum. Ah, bu nasıl büyüyecek acaba? Bu nasıl büyüyecek? Hiçbir fikrim yok. Of! Daha önce hiç yumurta bakmadım ki. Acaba böyle üstüne otursam, yani onu ısıtsam nasıl olur ki? Isınınca mı patlıyordu bu yumurtalar? Tam da bilgim yok ama şöyle bir üstüne oturmayı deneyeyim. Aa, şöyle şöyle şöyle. Aa, aa, bu hiçbir işe yaramayacak. Çünkü ben ejderha değilim ki. O zaman onu toprakla kapatabilirim bence. Toprak, toprak, çok toprak. Bu toprak bana yetmez. Daha çok lazım. Evet, toprak lazım. Ecoş kolay gelsin Ecoş köle. Nasılsın?
Hiç iyi değilim Lia abla. Bana on kere tarla yaptırdı. Tekrar yıktım, tekrar yaptırdı.
E ben diyorum kral mıral olmaması lazım. Yani kendi kendimize oynamamız...
Lia çabuk gel buraya çabuk.
E, buyurun kralım, buyurun, buyurun, buyurun.
Gel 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 biraz yaklaş.
Geliyorum, geliyorum.
Siz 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 niye buradasınız?
E, geldim, geldim.
Gidin çalışın hadi hadi hadi.
Her yeri yaptık kralım.
Kusura bakmayın kralım. Gidiyoruz kralım, gidiyoruz.
Lia şimdi beni övmen gerekiyor, tamam mı? Şu hazinelerimin hepsine bak ve ne kadar zengin olduğumu öv çabuk.
O, bu ne? Bunlar ne ya? Bunlar ne? Nereden buldun bunları kralım? Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Kralım, kralım. Evinizi yaptım, hazinelerinizi taşıyayım mı kralım?
Ah.
Hadi hadi taşıyın hepsini. Herkes hazinelerimi taşısın. Altın bloklarımı, şu sandıkları çabuk.
Bunların hepsini nasıl taşıyacağız baba? Nasıl taşıyacağız?
Yapacak bir şey yok kızım, taşıyacağız, kralın emri.
Tamam tamam kralım, benden başka bir şey isteyin. Benim belim ağrıyor da ben taşıyamam. Aa, aa.
Kır şunu taşı çabuk.
Neyi taşıyacağım? Neyi taşıyacağım ya?
Şunu kıracaksın ve taşıyacaksın. Hadi hadi.
Of ya, of, inanamıyorum. Her şeyi ben yapıyorum ama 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 yumurtalarım, yumurtam. Aa, kralım kralım kralım, tuvaletim geldi. İki dakika gidiyorum, hemen geliyorum, tamam mı? Aa, ah, ah, arkadaşlar yumurtamız sıcak durması lazım. Tamam, şunları şöyle üstüne kapatacağım arkadaşlar. Bunlar böyle burada. En azından bu birazcık yani sıcak tutar ya, değil mi? Yumurtalarımı sıcak tutarım. Tamam, buradan hiç soğuk gelmiyor. İyi iyi iyi, bakayım şuradan. Yok yok, şuradan biraz soğuk geliyormuş. Şuraları da kapatalım. Tamam, şimdi hiçbir şekilde soğuk gelmeyecek, ben inanıyorum. Ah, hemen gidelim Moni anlamadan. Geliyorum geliyorum kralım, geliyorum. Aa, işte işte hazineleriniz geliyor yolda. Evet, nereye koyuyoruz bunu? Nereye koyuyoruz Eymoş?
Herkes taht odasına gelsin. Çabuk.
Geldim geldim geldim. Aa, bu ne? Kurallar, tuvalete gitmek yasak. Günde yüz nefes alabilirsiniz. Ama ama komutanım, kumandanım, kralım, müdür, başkan, benim şimdi tuvalete gitmem gerekiyor arada bir.
Hayır susun. Yeni şeyler var sadece.
Hadi tuvaleti geçtim, tamam, hadi altımıza yapalım da günde nasıl yüz nefes alacağız?
Günde yüz nefes alacaksınız. Fazla alırsanız benim nefes sayımı azaltırsınız.
<laughs> E, aldım, yüz yirmi oldu bugün.
Ee, e, Eymoş fazla almışsın, söylemesene. elli desene, elli de.
Nasıl ya? Ne kural, kural mı geldi?
Evet evet.
<clears throat> on tane nefes aldım, on on.
Evet, ben de bir.
He tamam. Sayacağım hepsini. Hepsini sayacağım.
E ben yarım saatte bin tane nefes alıyorum. Ne olmuş ki?
Ama biraz biraz.
Ve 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 yeni kural, fazla yaşlılar ejderhaya yem olur.
Aa, hayır.
Kralım yapmayın lütfen, böyle bir şey yapmayın.
Yok mu şöyle kural? Yok yok, kural kırıldı, kural kırıldı.
Kural kırıldı, kural kırıldı.
Ya bu kuralı kim kırdı?
Ejderha. Boş verin kralım, boş verin, boş verin. Uğraşmayın siz. Elleriniz şimdi yara olur. Evet, evet. Buyurun, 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 buyurun.
Beni dinliyor musun?
Evet, dinliyorum.
Çabuk. Ejderham çok pis acıktı. Ona bir tane çorba yapacaksın. Hadi.
Ha, çorba mı? Çorba mı? Baba, baba bana yardım et. Gel, gel. Ben hiç çorba yapmadım.
Gel kızım gel gel, ben biliyorum.
Ne biliyorsun ejderhalar ne yer ki?
Gel burayı anlatacağım şimdi.
Anlat, anlat, anlat baba, anlat ya.
Ejderhalar insan bacağı, insan kolu, her şeyi yerler kızım.
E nasıl ya? Ben ne ver? O zaman seni yesin baba, ben ne yapayım? Beni mi yesin şimdi? Ben mi yemeliyim?
Ya yok kızım, öyle değil öyle değil. Hazırda var zaten bir tane.
Aa baba sağ ol, baba sağ ol. Sen git bir, ben geleceğim şimdi.
Bir de şunu kafana takman lazım.
Aa o ne ya? Baba bu ne ya? Tamam takıyorum. Aa, bu ne? Bu ezik şapkası ama. Ezik olan şapka bu. İyi şapka değil ki.
Ya Bodrum'da son o kalmış, onu verdim kızım. Hadi gel, kralı çok bekletme.
Tamam sen bir git, sen bir git. Ah, tamam yumurtam nasıl bir bakayım ne durumda? Of hala büyümemiş ya. Bu nasıl büyüyecek ki hiç bilmiyorum ama beklemekten başka çarem yok.
Niye abla, sen neden gizli gizli eve gidiyorsun? Bir şeyler çeviriyorsun değil mi orada? Ha? Bir şeyler yapıyorsun.
E Coş, hayır ne yapacağım, hiçbir şey yok. Gidiyorum tuvalete arada bir ishal oldum dedim ya. Bir şey yapmıyorum, çorba yaptım işte.
Bana bak, Moni Kral bir şeyler çevirdiğini öğrenirse seni mahveder. Dikkatli ol, tamam mı? Sakın onu kızacak bir şey yapma.
Durun bırakın şimdi kızmayı bir şey, yeni kurallar gelmiş. Mor saç yasaklanmış.
Ne yasaklanmış, ne yasaklanmış, ne diyor ya? Tuvalete gitmek yasak, tamam. Süt, yaşlar ejderhayı like atmayan ve abone olmayan ejderhayı yem olur ne? Vay, mor saç yasaklandı mı? Ama ben ne yapayım ki, saçımı nasıl boyayacağım şimdi?
Mor saç yasaklandı.
Ee, kralım şey taktım, şapka taktım. Bu ne ya? Bu ne alaka? Kralım tüccar geldi, siz ona bakın.
Ulan tüccar, benden izinsiz buraya girenlerin sonu bu olur işte.
Al şunu.
Bu bu bu.
Al şunu. Baba ben bunu besleyemiyorum, korkuyorum. Ee, kralım çorbayı yaptım ama ben yaklaşamıyorum. Bana hırlıyor. Siz besleyin en iyisi.
Zaten senin gibi pislik birisi ejderhama yaklaşamaz.
Aa, aa, tamam tamam tamam, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Ben de gidip kendi ejderhama bakayım. Tamam, bir bakalım yumurtamız ne durumda. Di bakayım bakayım bakayım. Aa, iyisin iyisin benim küçük bebeğim, çok iyisin.
Kızım.
Aa, ne oluyor baba? Sen niye geldin ya?
Ne yapıyorsun sen burada? Ne kızımı? Ne ne var burada?
Aa, e, Ecoş, aa, e,
Yumurta mı var hem de ejderha.
Ya ben size dedim, Lia abla bir şey saklıyor dedim. Gördünüz mü? Bak haklıymışım işte.
Olamaz. Bize çok kızacak Moni.
ya şşt, şşt, kimse görmeyecek ya, bir dakika.
Kimse söylemeyecek.
Söylemeyecek.
Kimse duymadı, söylemeyecek. Duydunuz mu beni Ece?
Ne? Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hepimizi buradan aşağı atar ya da ejderhayı yedirir.
Hayır, ejderhayı yedirmeyecek baba, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben o ejderhayı bilerek buldum, o ejderha bana geldi. Mimi reenkarne oldu. O aslında benim ölen köpeğim Mimi.
Nasıl ya? Nasıl olabiliyor bu?
Evet, onu istedim ve o geldi. Onu büyüteceğim, besleyeceğim ve buranın krallığını Moni'den alacağım. Başka çareniz var mı?
Başka çaremiz var mıymış?
Ee, böyle bir şey.
He, şaşı bakıp durma.
Evet evet var. Moni, Moni çabuk bize bak çabuk.
Bence başka çare yok.
Eymoş, buraya gel.
Yaymış, nereye gidiyorsun?
Aa, biri şunu tutsun ya. Biri şunu tutsun. Eymoş sakın. Aa, e, kralım. E, kralım ne yapıyorsunuz?
Oh be, şöyle bir duş alayım dedim. Siz ne yapıyorsunuz?
O, <laughs> e, e, biz de size hizmet ediyoruz tabii ki. Hizmet, hizmet, hizmet.
Çalışın. Siz niye duruyorsunuz? Siz ben misiniz? Çabuk.
Eymoş bir şey diyeceğim ya. Bu ejderha çatlamıyor. Ben üstüne toprak da koydum. Acaba sıcak bir şeyler mi lazım? Kamp ateşi falan.
Oo, ejderha çatlatmayı bilmiyor musun ya?
Durmayın, durmayın, çalışın.
<clears throat>
Kralım e, donla çıktınız. Yakışmadı, arkamızı döndük. Gidin bence siz.
Kral bugün çıplak duş alıyorum, hadi.
Ee, baba <clears throat> ne oldu ya?
Gel gel. Şurada bizi görmez, odasına girmiyor gündüzleri. Gel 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 gel.
Gelin gelin burada konuşalım.
Şimdi bir sorunumuz var. Ejderha çatlamıyor. Ben üstüne oturdum, olmadı. Toprak koydum, olmadı.
Ya abicim ejderha çatlatmayı bilmiyorsun çünkü. Ejderha ne yapacaksın biliyor musun?
Nereden bileyim ya?
Tereyağı süreceksin böyle kazana, koyacaksın yumurtayı üzerine.
Baba bu ne diyor ya? Ne diyor ya baba?
Bu acıkmış, bu aklını yitirmiş.
Hayır hayır, hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Bize kamp ateşi lazım. Üstüne koyacağız ve yumurta çatlayacak.
Kamp ateşi mi? Kamp ateşi dediğiniz zaman ben gelirim akla.
Baba sen harikasın ya. Hadi gidelim. Biri Moni'yi oyalasın. Ee, biz gidelim hadi. Eymoş sen oyala. Baba Ecoş siz gelin.
Moni kral. Hop hadi bakayım.
Tamam Tamam şimdi o... Aa, ne? Ne? Benim gördüğümü görüyor musun baba? Benim gördüğümü görüyor musun?
Çıkmış yumurtadan sonunda.
Aa, inanamıyorum Ecoş ne kadar küçük değil mi?
Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum. Bu ejderha türü yıllar önce yok olmuştu.
Nasıl yok olmuştu? Nasıl yok olmuştu ya?
Geldi mi?
Nasıl?
Geldi mi? Al al al, ona yemek getirdim. Bir sürü yemek getirdim, al.
E, Emoş, Ecoş diyor ki bu ejderha nadir ejderhaymış, öyle mi?
Evet, bu en nadir ejderha. Bu kitaplarda bile geçmiyor.
Ah, hayır hayır bir dakika, kapıyı kapatın, kapıyı kapatın.
Kapıyı kapıyı kapatın kapatın.
He, ama bir dakika, ben size demedim mi baba? Bu benim ölen köpeğim Mimi'nin reenkarnesi demedim mi? Hadi gel buraya, sana balık vereceğim, hadi hadi aşağı in, hadi hadi. Bu hiç benim lafımı dinlemiyor ya.
Çünkü daha bebek kızım. Biraz büyümesi lazım.
Bir de yanlış balığı tutuyorsun.
Tamam, onu burada saklayacağız.
Al bu.
Ya sen verdin ya bu balığı. Pişmiş somon vermişsin.
Hayır, onu babuş verdi.
Pişmiş bu somonu sen mi ya?
Babuş verdi ona.
Sen ye bunu. Ah, çiğ somon. Tamam gel bakalım gel. Aa, yedi. Yedi vallahi yedi. Görüyor musunuz?
Yedir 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 yedir, hepsini yedir.
Daha ne kadar yiyecek ya? Hepsini yedi.
Bilmiyorum. Hala yiyor baba. Baba bütün yemeklerimizi yiyor. Ne? Aa, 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 oldu.
Yesin yesin. Hadi hadi biraz büyü.
Oldu. Oldu baba, oldu. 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 Gördünüz mü? Büyüyor işte bakın.
Ama burada büyürse buraya sığmaz. Onu dışarı çıkartmamız lazım.
Evet, buna katılıyorum ya.
Ee, nasıl çıkartacağım dışarı? Gel. Beni takip ediyor mu? Beni takip ediyor mu? Oh lan.
Ediyor ediyor.
Ediyor ediyor ediyor. Hadi gel bakalım, gel bakalım buraya. Aferin sana bıcırık. Hadi ye bakalım. Tamam, bütün somonların bitti Eymoş. Hepsini verdim.
Bende vardı kızım. Bir sürü yedir bakalım. Al şunların hepsini.
Moni şüphelenmeden gitsek mi? Bizden çok şüphelenecek. Ortada bayağıdır yoktuk.
Ben gidiyorum.
Doğru doğru, ben de gidip bakayım.
Koş Eymoş. Ecoş sen burada kal.
Siz gidin, siz gidin. Ecoş sen de git. Ben bunu birazcık besleyeyim. Tamam, sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bu sıcakta şu şekilde oturacaksın, tamam mı? Hiç gelmeyeceksin. Beni takip etmeyeceksin, tamam mı? Yoksa seni Moni mahveder. Bakayım beni takip edecek mi? Tamam, beni takip etmiyor. Güzel, oraya oturdu galiba. Hayır gelme dedim sana, gelme. Otur dedim, otur, tamam mı? Aferin sana, aferin. Hadi gidelim bakalım. <clears throat> Komutanım, müdürüm, kralım. O, ey, uyuyor mu gerçekten mi?
Sıcaktan bayılmış burada.
E bütün gün
<laughs>
Bağırma bağırma, duyacak.
hamamdaydı. Tabii ki uyur yani. Şunun tipine bakın ki bıktım ya.
Arkadaşlar.
Aa, sakın öyle deme.
Arkadaşlar hazır tahtında yokken şu yünleri toplayın. Bunda kıyafet yaparız.
Aa, yapma, yıkma, şimdi uyanacak. Ses yapıyorsun.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
<clears throat>
Ha?
Hey komutanım, komutanım, komutanım.
Siz, siz ne yapıyorsunuz burada?
Kralım size şey yapıyorduk, ninni söylüyorduk. Ninni uyumayın, uyanmayın diye.
Evet, somon getirdim, somon.
Evet, bir de çiğ somon.
Oo, bayılırım. Somonlara bayılırım.
Belki çiğ somon seversiniz.
Yam yam yam, çok acıkmıştım ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Hadi işi başına, iş başına herkes, çabuk.
Evet, evet, evet.
Çabuk.
Aa, baba.
Çalışacaksınız.
Evet, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Baba, baba, bu ejderha ne zaman büyür ya? Ne zaman büyüyecek?
Birkaç aya büyür kızım.
Birkaç ay daha bunu çekeceğimize inanamıyorum.
Ben odamdayım, tamam mı?
Maalesef maalesef. <clears throat>
Eşyalarımı götürüyorum.
Evet, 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 gitsin gitsin. Ne eşyası var ki? Ne eşyası var?
Bir sürü eşyası var. Savaş baltası falan var. Kazması falan var.
Aslında onları ele geçirebilseydik Çok iyi olurdu ama onlara kilit vurmuş.
Tamam, ejderhayla o kilidi yakarız biz de. Benim ejderham büyüsün, bak görürsünüz neler yapacağım.
Üç ay sonra.
Bakayım bir şöyle kaç gün geçti. Oo, oo baba, baba şuna bak, kocaman olmuş.
Şu an var ya bu adayı tek başına yenebilir.
Bin bakalım Lia abla, binebiliyor musun acaba?
Bin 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 bin
Nasıl bineceğim ki?
Sen ne
bin.
O.
kadar da tatlı bir şeysin ya.
O, aa, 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 hayır, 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 görecek, görecek.
Dur dur dur, çok uçma, görecek.
Aşağı in, aşağı in Mimi, aşağı in hadi. Aa, düştüm. Ne biçim düştüm ya? Gördünüz mü ne biçim düştüm? Rezil olduk ya.
Ama ejderha geri yerine döndü. Çok akıllı bir ejderhaymış bu.
E, herhalde yani o ejderha uçabilir, tamam mı? Tamam, şimdi o zaman Moni'ye ne zaman saldıralım? Ne diyorsunuz?
Bence bu gece saldıralım uyurken.
Biz de gidip o zaman onun eşyalarını çalalım ki ona karşı kullanalım.
Evet, bu çok mantıklı bir fikir. Ama nasıl çalacağız ki onun eşyalarını?
Aa, bir dakika, ben onu aslında oyalayabilirim gece olunca. Siz merak etmeyin, o iş bende. Sadece geceyi bekleyelim, tamam mı? Ve buraya yaklaştırmayın Moni'yi. Hey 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 hey, görüyor musunuz? Moni uyuyor. Ben şimdi onu oyalayacağım, tamam mı? Siz şu evin arkasına geçin ve izleyin sadece. Sonra o Moni dışarı çıkınca da saldırın.
Merak etme, eşyalar sadece bir tane sandığın içinde. Tüm eşyalarını ona koyuyor.
Tamam, ben onu oyalayacağım. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı?
Tamam, biz şimdi evin arkasına gidiyoruz.
Hadi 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 ses çıkartmadan yürüyün bakalım.
Hey Moni Monikoğlu. Hey, kendini kral zanneden pijamalı ezik seni. Uyanacaksın.
Lan sen benimle nasıl konuşuyorsun?
Buraya gel, buraya gel hadi. Beni kovalayamıyor musun? Aa, aa, aa.
Gel buraya ulan, seni mahvedeceğim, seni mahvedeceğim. Sen benimle nasıl konuşuyorsun ejderham, uyan çabuk.
Benim ejderham nereye gitti? Oh, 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 oraya gitmiş. Görüyor musun? Moni, sen göreceksin şimdi.
Lan o ne? Gecenin öfkesi mi o?
Evet, o benim ejderham. Benim, tamam mı? Benim.
Ne? Senin mi? Hayır. Hayır.
Gel bakalım buraya Moni. Buraya geleceksin. Dışarı çık. Aldınız mı lan? Aldınız mı?
Sen nereden buldun onu?
Moni Monikoğlu teslim
Nereden buldun?
Moni Moniko çabuk dışarı çık.
oluyorsun. Bitti. Krallığın bitti.
Hayır. Hayır, beni bitiremezsiniz.
Sana son kez savaşma hakkı veriyorum. Ejderhana bin ve benimle delikanlı gibi savaş.
Aa! Gel buraya çabuk Monikoğlu. Savaşa gidiyoruz.
Baba, Eymoş, Ece, bana bir şey olursa ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Gel buraya.
Saldırıyoruz, saldırın.
Sen var ya Moni.
Seni mahvedeceğim.
Bittin, bittin. Buraya gel. Aa, neredesin Moni?
Kimse bana bir şey yapamaz. Hayır, ölüyorum.
Aa, ölüyor musun? Moni! Aa!
Kaçıyor.
Kaçıyor mu? Kaçıyor musun Moni? Kaçıyor musun?
Siz ne yaptınız? Nasıl bu kadar güçlü oldunuz?
Aa, aa, hayır hayır hayır, yanıyorum. Aa, sen görürsün, seni bitireceğim.
Kimse bana bir şey yapamaz. Burası benim toprağım.
Seni bitireceğim Moni. Aşağı in, çekilin. Sen şimdi var ya, sonun geldi oğlum. Senin sonun şimdi geldi.
Hayır.
Saldırın.
Hayır, bırakın.
Saldırın.
Saldırın.
Gel buraya, gel buraya.
Bırakın.
Aa, Aa, patladı
Hayır. Ha, tamam.
Sıra sende Moni
<laughs>
ejderha.
Monikoğlu.
E, durun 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 durun, teslim oluyorum, alın. Alın, kral tacımı attım, teslim oluyorum.
Aha, ne oldu ya Moni? Krallığın bitti mi?
Ha, teslim oluyorum, alın, hepsi sizin olsun, hiçbir şey istemiyorum.
Ee, artık kral yok. Krallığı kaldırıyorum, tamam mı? Krallığı çöpe atıyorum. Bakın çöpe atıyorum. Bütün kral her şeyi çöpe atıyorum. Artık kral diye bir şey yok burada.
Aa, ejderhanı kaçıracağım, ejderhanı kaçıracağım.
Aa, Moni, ejderhamdan uzak dur, tamam mı? Şimdi tek blok oynayabilir miyiz artık?
Hayır, burası benim krallığım, hayır.
Krallık mırallık yok. Bitti. Oyuna geçiyoruz.
Teşekkür ederim Mimi. Her şey senin sayende. Seni çok seviyorum.
O zaman arkadaşlar çikolatalı süt partisi.
Oh be, sonunda güzel bir şey.
Gelin bakalım için bunu.
Hayır, orası benim, bırakın.
Aa, bu tip ne be?
<laughs>
Bunun ağzına ne olmuş?
Lan bu ya.
Ya büyü yapmışlar.
Moni al al, tam ağzına layık bir şey. Kaka suyu. <laughs> Şaka şaka.
Hayır ya.
<laughs> Kakaolu süttü, kakaolu süttü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca ekranda kocaman bir video var. Bizi seviyorsanız onu da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.